İyi günler. Hoşça kalın efendim. Tekrar bekleriz. Aa Remzi Bey. Merhaba gösterici bey. Nasılsınız, iyi misiniz? Bana öyle söylemeseniz. Benim adım Turgut biliyorsunuz. Gösteri dünyasında bıraktım zaten. Artık burada çalışıyorum. Hayırlı olsun efendim, hayırlı olsun. Bana bir kilo muz, bir kilo biber, bir kilo domates verir misin? Ama bir dakika ya. Muz çok pahalı değil mi? Ben şimdi niye alıyorum ki onu? Kesin eşiniz istemiştir. Evet gösterici Turgut. Nereden biliyorsun? Onlar istiyorlar, biz alıyoruz. Bizim muhakememiz yok mu canım? Almıyorum işte. E siz bilirsiniz efendim. Sonra hanım kızmasın. Kızarsa dolaba girsin canım. Ben muz yerine bir tane lahana alayım. Teşekkür ederim, hoşça kalın. Aslında Remzi Bey haklı. Vaktinde daha ucuz. Aa Remzi Bey, ne çabuk üstünüzü değiştirdiniz. Hayırdır, bir şey mi unuttunuz? Ama olmaz ki, daha köşeye bile dönmeden. Ay, çok çalışmaktan serap mı görüyorum acaba? E burası çölde değil ki. Çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun eleman. Eleman mı? Bana çabuk beş tane yumurta, üç kilo muz, iki tane de konserve bezelye ver. Ama efendim, daha az önce muzun ne kadar pahalı olduğundan bahsediyordunuz. Şimdi tam üç kilo istiyorsunuz. Sana da benim ne istediğimden. Parasıyla değil mi? Tabii efendim, tabii, pardon, özür dilerim. Hemen veriyorum. Sizin çalışmanızı hiç beğenmedim. Bir daha bu markete gelmeyeceğim. Allah Allah, ne oluyor böyle? İkisi de Remzi'ydi. Ama her şeyleri çok farklıydı. Konuşmaları, elbiseleri, hali tavrı. Biri kibar bir beyefendi, biri kaba saba bir adam. Remzi hoş geldin. Muz nerede? Kadriye, senin dünyadan haberin yok herhalde. Ben muzu nasıl alayım ya? E elinle Remzi. Elle yetmiyor Kadriye. Ona bir de para lazım. Muzun kilosu yüz bin milyon balocuk olmuş. Haberin var mı senin? Olmuşsa olmuş Remzi, ne yapalım yani? Çoluk çocuk hasta mı olsun? İlaca vereceğimize muza verelim. Ne var yani? Kusura bakma Kadriye. Mevsim meyvelerinden yesinler. Ben elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Birazdan Necati gelecek. Oyun oynayacağız. Burada mı oynayacaksınız Remzi? Dışarıda mı oynayacağız Kadriye? Üf. Ara gelmesin gelmesin istemiyorum. Benim bugün belim ağrıyor, başım ağrıyor, yorgunum. Şöyle uzanıp yatacağım işte. Telefon ederim gelmez o zaman. Ben elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Muz kaç para, o kaç para, bu kaç para. Bıktım şu para hesabı yapmaktan ya.
Aa Remzi, ne çabuk elini yüzünü yıkadın da geldin. Ne var Kadriye? Geldim işte hemen çarçabuk. Sen aldıklarımı yerleştirdin mi? Aman ne almışsın ki zaten. Şuraya bakıyorum işte. Bir tane lahana, bir de domates. Aa, olur mu Kadriye? Ben üç kilo muz, iki kutu bezelye, bir sürü de yumurta aldım. Allah Allah. Benle dalga mı geçiyorsun Remzi sen ya? Daha az önce muz almayacağım diye benimle kavga etmiştin. üç kiloyu ne ara aldın? Zaten alışveriş yaparken de manavcı bir acayipti. Hepiniz bir acayipsiniz ya. Alıyorum kızarsınız, almıyorum kızarsınız. Üf! Ne oluyor bu adama? Hiçbir şey anlamadım. Remzi! Remzi, acil bir şey soracağım. Cama çıkar mısın? Aa, Mirket, içeri gelsene. Koskoca bilim hayvanı gelmiş. Camlarda konuşmak olur mu hiç? Sadece sana bir şey soracaktım. Buyur Mirket, hayırdır? Ya Remzi, mahalle halkı senden çok şikayetçi. Benden mi? E evet. Bütün gün sinirli sinirli ortalarda geziniyormuşsun. Tüm esnafa bağırıp çağırıyormuşsun. Karıştırıp karıştırıp beğenmeden almayıp gidiyormuşsun. Ben mi? Niye böyle yapıyorsun Remzi? Dün de benim laboratuvarıma gelmiştin ya, bir ürün sormuştun. Ama yanında bulamadım diye bana avaz avaz bağırdın. Aşk olsun Remzi, alındı mı yani? Bütün bunların hepsini ben mi yaptım? Kaç kere yalanımı yakaladın? Ben kendi adıma çok özür dilerim yani. Hiç hatırlamıyorum. Nasıl yani hatırlamıyorsun? E hatırlamıyorum işte Mirket. Remzi, sen son zamanlarda bir ilaç falan mı kullanıyorsun yoksa? Ufak bir hafıza kaybı mı yaşıyorsun? Yo, ben hiç ilaç kullanmıyorum ki. Neyse Mirket, ben tekrar tekrar özür dilerim. Bunları ne ara yaptım hiç hatırlamıyorum. Ay bir dakika ya. Remzi, Remzi, bir şey daha söyleyecektim sana. Efendim ne vardı? Ne öyle sokaklardan bağırıyorsunuz ya? Remzi, sen ne ara üstünü değiştirdin? Bir de hesap mı vereceğiz? Söyle ne diyorsun? Hadi işim gücüm var benim. E Remzi, az önce özür dilemiştin benden. Niye özür dileyecekmişim canım? Suçlu olanlar özür diler. Hem çağırıyorsun hem de bir şey söylemiyorsun. Son iki saniyen Mirket. Neyse tamam Remzi. Sakinleşince konuşuruz o zaman. Hoşça kal. Allah Allah, ne garip tipler var ya. Bu işte bir gariplik var. Ama ne olduğunu çözmem lazım. Nasıl çözebilirim acaba? En iyisi ben bir Kadriye ile görüşeyim.
Alo, kim arıyor Kadriye abla? Mirket, Mirket. Acaba ne diyecek çok merak ettim. O hiç beni aramaz ki. Merhaba Kadriye, ben Mirket. Efendim Mirket merhaba. Nasılsın, iyi misin? İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Ben de iyiyim Kadriye. Seninle acil görüşmem lazım. Müsait miydin acaba? E, evet Mirket, müsaitim. Komşuya geldim de. Beraber sohbet ediyorduk. Ne oldu, hayırdır? Son günlerde Remzi'nin hareketlerinde bir gariplikler fark ettin mi? Aslında evet Mirket. Bir iyi davranıyor, bir kötü davranıyor. Ben de anlamadım. Bir şeyi al diyorum. Hayır alamam diyor, bağırıyor, çağırıyor. Ondan sonra gidiyor ondan bir sürü alıyor. Bir de biliyor musun? Son günlerde Necati ile hiç oyun oynamıyor. Gerçekten mi Kadriye? Evet evet. Hatta ben hiç oyun sevmem ki. Ne alakası var diyor. Necati ile de fazla görüşmüyor yani. O da dikkatimi çekti. O zaman durum çok vahim demektir. Aslında aradığın iyi oldu biliyor musun Mirket? Ben de sana danışmayı düşünüyordum. Peki ne yapacağız? En iyisi sen Remzi'yi yakın markaja al. Bakalım ne oluyor ne gidiyor. İyice anlayalım. Peki tamam Mirket. Adım adım takip edeceğim onu. Hiç merak etme. Kadriye abla, aklıma bir şey geldi. Necati'yi çağır. Sonra Remzi Bey'i de çağır. Karşı karşıya gelsinler. Ne var ne yok ortaya çıkar o zaman. Necati'ye de işim düştü görüyor musun Şükriye? Dünya küçük işte böyle. Uykudan kalkıp mı geldin yoksa? Evet Kadriye, nereden bildin? Hiç belli olmuyor da Necati. Ee, Remzi nerede peki? Hemen çağırıyorum. Remzi, çabuk gel. Bak Necati geldi. Seni soruyor. Ah canım arkadaşım. Niye kaç gündür beni arayıp sormuyorsun? Seni ne kadar özledim biliyor musun? Hani dün akşam oyun oynayacaktık beraber. Bekledim bekledim gelmedin. Remzi ya, sen ne kadar unutkan oldun böyle. Niye Necati, buluşmayacak mıydık? Aa Kadriye, bu galiba hafızasını kaybetmiş ha. Benimle sokağın ortasında kavga ettiğini ne çabuk unuttun. Cümle aleme rezil ettin. Bir yüzüme tükürmediğin kalmıştı. Kadriye çağırmasaydı gene gelmezdim ama. Kim kime tükürmüş ya? Ne zaman kavga ettik? Niye hakaret ettim ben sana? Hiç olur mu öyle şey Necati? Necati yalan mı söylüyor Remzi? Bir öylesin bir böyle. Ne olduğun belli değil. Bak ya, bir de inkar ediyorsun ha. Kusura bakma Remzi. Beni o kadar cümle alemin içerisinde rezil eden bir adamla bir daha arkadaş olmayı düşünmüyorum. Eğer fikrini değiştirirsen tekrar görüşürüz. Hoşça kal. Ben gidiyorum. Remzi, inanmıyorum sana. Sen Necati'yi nasıl küstürdün? Ne yaptın da bu kadar alındı? Ben odama gidiyorum. Uğraşamayacağım şimdi.
Az önce bana bağırıp duruyordun Kadriye, ne oldu? Ne çabuk geri geldin? Hani dinlenecektin? Sana ne? Sana mı soracağım ne zaman dinleneceğimi falan? Bir soru soruyorum, cevap vermiyorsun he. Aa, sen çok oldun ama. Daha fazla dayanamayacağım. Ben de gidiyorum. Hayır, terk etmeyin beni. Necati, Kadriye, buraya gelin. Onları ben söylemedim. Ben yapmadım. Hayır. Remzi, Remzi, senin ne işin var burada? Kadriye, Canan odasına uyuyakalmışsın. Kız ders çalışacak, iki saattir salonda senin uyanmanı bekliyor. Nasıl yani? Sen beni terk etmedin mi? Aslında fena fikir değil Remzi. Peki Necati? Az önce aradı. Geliyormuş. Beraber yeni aldığınız oyunu oynayacakmışsınız. Yuppi, yaşasın. E niye bu kadar sevindin Remzi? Siz zaten her akşam oyun oynamıyor musunuz? Hop trininam, hop trininam, hop trininam, hop trininam. Bu adamın da ne yaptığı hiç belli değil he. İnsan uykudan kalkınca niye oynar ki?